Ay, ay, evet arkadaşlar, şu anda benim mailime ee, bir yazı düştü. Sensin. Bu şehri güzelce büyüt. Daha burada arkadaşlar ev yok. Ee, aslında var da siz göremiyorsunuz. <laughs> Ne yapacaksın dediler ve ben buraya geldim. Şehrimizi nasıl büyüteceğiz bilmiyorum. Yukarıda Çirper bize diyor ki hoş geldin diyor. Nereden bahsediyor öğrenebilir diyor. Buradan öğrenebiliyormuşuz. Şimdi buradaki öğreticiler arkadaşlar hiç bakmaya gerek yok. Tabii benim ee, <laughs> nasıl bir şehir yapacağımı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Öncelikle yol yaparak başlayacağız. Bayağı bir uzun bir yol yaparsak arkadaşlar lazım. Evet. Güzel. Tamam. Okey. Yolu uzatalım arkadaşlar şöyle. Evet evet. Şöyle uzat. Tamam, okey. Hadi bakalım. Bir, bence burayı böyle bölebiliriz. Uzatsak. Şu şekilde. Şurayı birleştirsek. Evet. Şuradan bir yol daha yapalım. Yalnız bu yolun toprak şey yok mu? Çok pahalı da bu. Şimdi buradan arkadaşlar şuralara da ben e, evlerden koyacağım. Bu şekilde. Bu şekilde evlerden koyacağız ve buraya artık birilerinin yerleşmesi lazım. Bu şekilde bekliyoruz. Hadi bakalım, hadi. Kim gelecek lan? Hadi lan gelsenize lan. Ve Topaloğlu Sokağı diyor. Burası Mezgit Sokak. Mezgit Sokak arkadaşlar. Şuraya bir göl çalışmalarımız başlayacak. Var, bizim de çalışmalarımız var ama ee, tabii Cumhurbaşkanı kafası zehir olduğu için bizim çalışmalarımız var. Buraya bir göl çalışması yakında buradan yurt dışına mezgit alabalık ticaretine başlayacağız. Evet, şu anda gördüğünüz gibi konutlarımız gelmeye başladı buraya. Ee, o ne öyle? Köpek mi lan o? Çözdük. Evet, elektrik ve su istiyorlar. Bu hiç, hiç düşünemedik. Bakın e, su burada. Boşuna buradan boru masrafı e, gelecek şimdi. Yani yapacak bir şey yok. Şurada hafif bir suyumuz var. Bu suyu değerlendirmemiz lazım. O yüzden buraya bir alabalık tesisi koyacağım arkadaşlar. Alabalık tesisi koyduğumuz zaman yurt dışından gelen gemiler burada artık konaklasın değil mi? Oraya bir dolar euro ödesin arkadaşlar ya. Yalnız atık su tahliye borusu. Buradan gelen atık suyu bununla geri denize boşaltacağız. Ya buraya boşaltacağız ki pis sudan zehirlenip ölsünler. <laughs> Ee, buradan da arkadaşlar buraya boru çekeceğiz ama dört bin yedi yüz yirmi boruya para verdik. Bu çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü. <clears throat> O yüzden şuradan bir yol yapacağım. Ürettiği elektrik rüzgar hızına bağlı olduğunu unutma. Güç rüzgarlar haritada koyu mavi olarak gözüküyor diyor. Evet, şu anda haritayı göremiyorum. Tribünü koysak herhalde. Lan ne şekil yapıyorsunuz lan? Heh, elektrik geldi. Bakın Alageyik apartmanı. Burayı daha önce demiştim. Ee, Mezgit Sokak. Burası Kayıkçılar. Hatta Mezgit Sokak değil arkadaşlar burası. Ee, Kayıkçılar Sokak olsun. Öyle yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi buradan gördüğünüz gibi konut taleplerimiz yüksek ve şuradan yolumuzu da uzatalım. Çok güzel. Evet, buradan biraz şöyle genişletelim. Çok para gitmesin. Evet. Evet, çok para gitmesin. Çok para giderse sıkıntı. Galiba batacak gibi duruyor arkadaşlar. Buralar bakın. Buralar lüks yerler olacak. Bir anda Kayıkçılar Sokağı'ndan bir anda hop lüks yerlere geçeceğiz. Şişme bakkal gelecek. Hatta hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şu şuradan şurayı birleştirirsek tamam. Şu anda gördüğünüz gibi sanayi bölgemizde bir artış var. Sanayi bölgesini şehrin biraz uzağına yapacağım ki insanlar ee, şeyden zehirlenmesinler. Evet, tam olarak da buraya. Bunlar sanayiden çıkan zehirli dumanla. Hoş, bizim zaten buradan nargile dumanlarımız var. Şehrimizi temizliyor ama bakın buraya kuracağımız tesisten buradan çıkan nargile dumanları şehrimizi temizliyor ama yani o arkadaşlar buraya elektrik gitmiyormuş. Aa, buraya o zaman bizim bir rüzgar türbünü koymamız lazım. Elektrik geldi. Şu anda gördüğünüz üzere batıyoruz. Ee, bu biraz hızlandırdığımızda battığımızı anlayacaksınız. Bakın. Evet. <clears throat> Şimdi burada <clears throat> bu ne lan burada böyle? Şimdi burada sanayi bölgelerimize bakın kurulmaya başladılar. Burada Erzak Limited şirketi diyor. Fakir yardım yeri. Burası fakir yardım yeri ya. <laughs> Fabrikası arkadaşlar. Evet, Recep'in balık kroket fabrikası gördünüz mü? Recep bu Kayıkçılar Sokağı'nda arkadaşlar. Aha bakın. Bakın burada oturuyor. Recep apartman arkadaşlar burası. Hatta Recep Apart. Recep Apart burası arkadaşlar. Bakın. Buraya balık tuttuktan sonra buraya geliyor burada. Burada uzanıyor. Vermiş. Karayazı apartmanı. Karayazı apartmanı sıkıntı arkadaşlar. Oraya fazla girmiyorum. Evet. Para gidiyor. Para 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 para. Ah, suyunu verdim. Boğazında. Diyoruz.
Ee, bina taleplerimiz artmış. Şuralara bina koyalım. Biraz yolumuzu uzatalım diyeceğim de para gidecek gibi. Şuraya doğru genişletelim de yeni yerler koyarız. Şu an gördüğünüz gibi nüfusumuz yüz altmış bir arkadaşlar. <clears throat> Hoş manzara sokağı. Birkaçmış Recep. Görüyor musunuz? İki tane. Kutu fabrikası burada da var. Bunlar niye hep aynı isim? Evet, şu anda <clears throat> ticari bölgemizde biraz yoğunluk var. Şimdi e, başka bir şeyde şu an yo- yoğunluk yok. Biraz da burada varmış. Gelsinler. Arkadaşlar bunlar şimdi bizden su isteyecekler. Bakın buradakiler kesin. Dediler. Tamam, güzel. Güzel, çok güzel. Şu an şehirde yağmur yağıyor. Ve art, arkadaşlar yeşil dolar artı yüz yirmi dolar. Bakın T L kazandık. Ee, Aycan misafirperver demiş ki son dakika gizemli kült lideri yine dünyanın sonunun geldiğini söyledi. Bu Aycan ölmüş galiba arkadaşlar. Evet, Neriman Şahinoğlu demiş ki bu şehir... Evet. Ee, <clears throat> evet, şu an şehrimizdeki yağmur durdu. Evet, <laughs> suyu elektriği tekrar açacağım. Araba gidiyor hatchback. Sarı taksi boyalı. Sarı taksi. Sarı taksi gidiyor. Evine geldi. Sarı taksi Erzak Limited şirketinde mesaiye kalmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada, burada ne lan var böyle lan? İlaç satış mağazası. Petek eczanesi. <clears throat> Recep'in apartı. Recep, Recep çıktı dışarı Recep. Recep arkadaşlar şehirdeki artışı. Nüfus artışı, nüfusumuz artıyor gördüğünüz gibi. seksen dört. Para da geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi konutlarımız bayağı bir istek var. Evet. Bunlar gördüğünüz gibi bizden şu anda elektrik istiyorlar. Elektrik. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi şehrimizdeki yardımseverliği. Elektriği birbirlerinden alıyorlar. Elektrik faturası sıkıntımız yok. Evet, şu an gördüğünüz gibi ee, adamın evinin üstünden yol geçirdim. <laughs> İstediğimi yaparım. Elektrik sıkıntımız var arkadaşlar. Şehirde elektrikler gitti ya. Allah Allah. Bak. Lan ne şekil yapıyorsunuz lan? Tamam, sorun çözüldü. Çok güzel. Şu anda bestesini yapıyor. Makaram sarı bağlar oy kız söyler ge. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi Simge, e, Simge'nin arabası var. Simge Yurtseven'in. Evet, Ok-, Oktay Kara İbrahimgil demiş ki <laughs> Nil Kara İbrahimgil'in kardeşi geldi demiş. Ee, Evet. Kara İbrahimgil apartman arkadaşlar burası. Gördüğünüz gibi. Burası Kara İbrahimgil apartman. Bakın Kara İbrahimgil'lerin aile arabası. Ve buradaki mutsuz. Yalnız birisi <laughs> Kara İbrahimgil'lerin arabasının üstüne geçirmiş. Cihan Kavasoğlu. O da hemen yan dairede. <laughs> Eee lan şeytan içimizde yaşıyor lan. Şu anda şehrimiz bayağı bir büyüdü. Gördüğünüz gibi biz de yükselişteyiz. Konut taleplerimiz var. Şuraları şöyle yapalım. Atacağım arkadaşlar. Gidelim baş. Tamam. Çok, çok uçmadan zarara girmememiz lazım. Böyle ufaktan sanayi bölgesi koyacağım ve ee, <clears throat> buraları nasıl boş değil ya? Ne oluyor öyle? Arkadaşlar şunların, evet, gördüğünüz gibi beş yüz kişiyi açtığımız için mecra olduk. Okul koyabiliyoruz. Şehrimizdeki eğitim seviyesini kimse sorgulamasın. Bunları ne yapalım ki? Ee, bu ne lan burada böyle kardeşim? Sağ kocandan bir şey yapmamız lazım. Evet, şu anda bu diyor ki çöp birikti diyor. Şehrin e, dışına bir çöp yapmamız lazım ki arkadaşlar. Ya ahmaklar çöplerini şuradan alsınlar. Çöpü koydum. <laughs> Tamam. Şuralara bunlardan koyacağım. Şu şekilde güzel oldu. Bakın burun çöp yerin etrafını sanayiyle kapatıyorum ki çöp kokusu fazla yayılmasın. Sanayi bölgesinin içinde kalsın diye. Ee, buradan birazcık daha yol uzatmamız lazım. Bu şekilde. Çok fazla uçmadan. <clears throat> Şimdi buradan gördüğünüz gibi e, ticari bölgeyle konut yeri talebi yüksek. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Çok iyi, çok iyi. Gördüğünüz gibi. Tamam. Sorun çözüldü. Ahmet Kemer kolay hırdavat'ta çalışıyormuş. Kolay hırdavat. Zor hırdavat var bakın. Siz bunları espri sanıyorsunuz ama bunlar birbirlerine düşman. Zor hırdavat. Bu peşin satan, bu veresiye satan. Bu peşin, bu veresiye. Evet, buradakiler elektrik. Ya arkadaşlar bakın, buradakiler elektrik ve su istiyor. Ya ben bunlara yaranamıyorum. Neyse, elektrik ve sularını verelim de şunlara. Bu şekilde şuraya da verdik. Bu niye bu kadar bu dışarıda kalmış bu? Bir de yeterli elektrik yok diyor bunu. Yık bunu ya. Yıldırım. Bülent Yıldırım ölmüş. Evet, şu anda burada bir elektrik sıkıntısı var arkadaşlar. Nedense buralara elektrik gelmiyor. Allah Allah, o zaman bir tane daha rüzgar türbünü koyarım ben buraya. Bu şekilde. Bunlar birbirine bak. Her rüzgar, ne zaman rüzgar türbünü koysam o yüzlerinizi şey yapıyorsunuz. Evet, şu an elektrik tüm şehre yayılıyor. Güzel.
Bakın çok güzel olmadı mı? Evet. Çok iyi. Al. Buradan bunu, bunu. Gibi arkadaşlar. Ve ee, talep neye gelirse şurayı zaten bakın sanayi bölgesi yapacağım. Sanayisi olacak bakın bu taraf. Dışarı tarafta e, yurt dışına göndereceğimiz ürünlerin. E, lan nereye gidiyor lan? Lisede açılmadı. Evet, lise için bin beş yüz lazımmış. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şehrimizi terk ediyorlar arkadaşlar. Ee, <laughs> o karaktersizleri buradan çıkarken görmem inşallah. Yakında buraya bir gişe sistemi yapacağım. Ee, ya artık bu girişten de bir giriş, çıkıştan girişten bir para almam lazım. Para almamız lazım. Yeri var ya. Ben bakın bu konteynerların birinde kalıyorum normalde. Şu konteynerların birinde yatacağım biraz. Gördüğünüz gibi şuradan pa- bize para gelmeye devam edecek. Paraları sayarken ben uyuya dalarım zaten. Uykuya dalarım. Ee, o yüzden bir dahaki gün, yarın yani şehri yönetmeye devam edeceğiz. Şimdilik ben dalışa geçiyorum.